Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Fevzi Paşa'dayız. Fevzi Paşa neresi diyeceksiniz? Akbük'le Didim arasında kalan denize yakın bölgelerden bir tanesi. Üniversite yerleşkesinin yan tarafında ortalama 270 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa izleyeceksiniz. 3+1 ayrı mutfak, artı ebeveyn banyosu var. Kendine ait park alanı var. Denize çok yakın, drone görüntülerini de göreceksiniz. Bu yüzden havuz yapılmamış ama isterseniz havuzda yaptırabilirsiniz. Ayrı mutfak olduğunu tekrarlayalım. Salondan çıkabileceğimiz güzel bir terasımız var. Böyle baktığınızda da Akbük yoluna girişi görüyorsunuz. Çok güzel bir peyzaj yapılmış. Gerçekten harika olmuş. Ev de güzel, dubleks bir ev. Renklerini seviyorum bu evin. Benim evin renkleriyle aynı. Ben de beyaz ve antresit tonları kullandım. Burası da aynı şekilde yapmış. Bu renkler ölmüyor arkadaşlar. Yağmurda, rüzgarda ya da böyle hava şartlarına bağlı diyelim. Çok güneş yaktığında da renk değiştirebiliyorlar bazı evler. Bunlar değiştirmiyor. Antresit renk çok daha güzel bir hale geliyor. Biraz daha tonu açılıyor ama yine antresit olarak kalıyor diğer renklere nazaran. Güzel bir ev. Burası da mutfaktan çıkabileceğimiz teraslarımız. İkisini de kapattırabilirsiniz. Hem salon kısmını hem mutfak kısmını. Şimdi burası Fevzi Paşa. Denize maksimum biz buradan 300-400 metre uzaklıktayız. Üniversite yerleşkesinin yanında. Hemen ön tarafımızda cadde var. Rahatlıkla merkeze ulaşabiliyorsunuz. Ev güzel. Gerçekten güzel. 4 tane burada yapıldı. 2 tanesi satılık arkadaşlar. 4 tane yapıldı. 2 tanesi satılık. Birisi bu. Birisi de hemen şu arka çaprazdaki. Çok güzel bir çim serilmemiş mi? İzmir'den gelmiş. Belli zaten. Güzel de olmuş. Artı burada da limon çamları var. Şöyle ön tarafı bir tekrar gösterelim mi? İçeriden mi çıkarız dışarıya tekrar? Öyle yapalım değil mi? İçeriden çıkalım. Giriş kısmı da güzel olmuş. Bakın böyle olması çok büyük bir avantaj. Şimdi vestiyeri buraya koyduğunuzda en azından içeride ayakkabı kokusu olmayacak. Gayet de güzel olur. Mantıklı olmuş. Şimdi gelelim içeriye. Gayet güzel bir girişimiz var. Böyle L şeklinde bir koridora sahip olacaksınız burada. Kapıyı kapatalım. Sert kapanmadı. <laughs> Gayet güzel. 60'a 120 seramiğimiz var. Yukarıya çıkacağız birazdan. İlk önce salon kısmına bir bakalım mı? Şöminemiz var salonda. Şömine güzel bir olay. Eğer böyle keyifli bir hayat sürmek istiyorsanız evinize şömine yaptırın. Böyle geniş bir salonunuz varsa tabii ki. Yoksa yaptıramazsınız. LED ve spot aydınlatmalar var. Pencereler de antresit renkli, hatta kül grisi renginde diyelim. Bunlar tam doğru olsun. Burada sabit bir pencere bırakılmış. Karşılıklı çokça pencere var. Gün ışığından faydalanalım diye. Artı şöyle bir teras alanımız var. Burayı dediğim gibi arkadaşlar kapattırabilirsiniz. Güzel de olur. Kış bahçesi gibi kullanabilirsiniz ki ikinci bir salona sahip olacaksınız. Tavan yüksekliği ortalama 2,85 civarında. Yine kornişleri gizlemek için kanallar yapılmış. Gün ışığında ledler, beyaz spotlar kullanılmış. Süpürgelikler de seramiklerle aynı. Gayet ideal. Ama ben şömine kısmına bayıldım. Şimdi şöminenin yan tarafına şu kısma mesela çok güzel olur. Ateşin de gelmeyeceği bir yere bir odunluk. Çok güzel satıyor. Böyle demir döküm var onların. Harika odunluklar var. Onlardan şuraya kadar koyup Böyle meşe odunlarını da dizdiğimizde harika olacaktır. Görüntüsü de muhteşem oluyor, kullanımı da. Burada televizyon ünitesi için tesisat alanımız var. Yine karşı duvara da yerleştirilebilir. Ayrıca şuraya da bırakmışlar şöminenin tam karşısına. Nereyi değerlendirmek isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Devam edelim, mutfak kısmına bakalım. Ayrı mutfak olması çok büyük bir avantaj. Gerçekten harika bir avantaj ki Didim'de ayrı mutfaklı ev bulamıyoruz. Neden? Çünkü imar durumları genel olarak küçük. Bu yüzden de ayrı mutfak yapmak aslında biraz daha zorlaşıyor. Eğer böyle müstakil bir ev yapabiliyorsanız ayrı mutfak seçenekleriniz olabilir. Çimstone tezgahımız var. Evde yemek yapıyorsanız çimstone kullanın. Bakın net söylüyorum. Evde yemek pişecekse çimstone kullanın arkadaşlar. Çok daha uzun ömürlü, çok daha kullanışlı. Alt tarafta antrasit renkler, yukarıda yine antrasit dalgalı bir dolap kapağı kullanılmış. Tavana kadar devam etmiş. LED aydınlatmalar var. Şu buraya olmamış. Bunun değişmesi lazım. Güzel bir avize buraya. Harika olur. Şimdi burada geniş bir buzdolabı yerimiz var. İki kapaklı buzdolabı koymak isterseniz hemen bunu büyütüyorlar. Artı burada da böyle bir raf alanımız var. Mutfak çok güzel olmuş. Gerçekten harika olmuş. Artı bir de şöyle gösterelim hemen şurayı. Bakın burayı kapattırabilirsiniz arkadaşlar. Kapattırıp kullanabilirsiniz. Gayet de mantıklı olacaktır. Bu bölge gelişiyor. Yakında bu bölgede artık yer bulmak da zorlaşır. Çünkü denize en yakın bölgedeyiz. Yani Altınkum bile belki bundan daha yakın değildir denize. Çünkü Altınkum'da sadece iki sıra denize çok yakın. Dur. Nereye gidiyoruz biz? Lavaboya bakmadık ki. Lavaboyu niye göstermedik biz? Ama böyle gelmen lazım senin. Şöyle bir gösterelim. Daldık gidiyoruz. Tabii ben konuşmaya başlayınca beni kimse susturamıyor. Aslında tam milletvekili olacak insanmışım değil mi? Bir çıkacaksın konuşacaksın. Zaten herkes konuşmaktan başka bir iş yapmıyor dedik. Silivri'ye gittik buradan. ECE marka musluklar kullanılmış. Gayet güzel. Rahatlıkla misafirlerin sizin kullanabileceğiniz bir lavabo yapılmış. Milletvekili konusunda şaka yaptım. Şikayet etmeyin bir yere. Sonra Silivri'de video çekmek zorunda kalmayalım. Hazır yaz da geldi. Orası şimdi yanıyordur. Gelelim üst kata. Şimdi üst katta geniş bir koridor var. 3 adet odamız var. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu. Şöyle bir gösterelim. Koridorun sonuna kadar bir git. Bazı ufak tefek eksikler var. Temizlik de yapılmadı daha. Biz biraz aceleci davrandık. Çekimini yapalım, sonrasında bakarız dedik. Laminat kullanılmış zeminde. Güzel bir laminat olmuş. Burada bir lavabomuz var. Hızlıca buna bakıp sonra odaya geçeceğiz. Gayet güzel bir lavabo. Aydınlatması bana göre biraz zayıf kalmış. Biraz daha güçlü bir aydınlatmayla burası çok daha güzel olacaktır. Çamaşır makinesinin yeri burada. Klozetimiz burada. Bakın burası da rahat rahat kullanılabilecek bir Banyo. Ama şu duşu keşke şuraya alsalarmış, değil mi? Bak burada biraz daha dar ama şurada olsaymış çok daha geniş bir kullanım olabilirmiş. Bunu da söyleyelim. Şimdi ben böyle eksiklerini de söylüyorum arkadaşlar. Gözüme batan şeyleri de söylüyorum. Sonra bana kızıyorlar. Neden söylüyorsun diye. Ama söylemek zorundayım. Çünkü görmüşüm, gördüğüm şeyi de söylemezsem bu sefer ben rahat edemiyorum. Videonun sonuna kadar o kafamda kalıyor. Vitra'nın gömme rezervuarı gayet güzel. Bak sarılmış bu, kimse kullanamıyor. Çok ideal bunlar. Böyle olması gerekiyor. Musluklara bayıldım. Aynısından alacağım. Aynısından alacağım. Hatta videoyu kapattıktan sonra şöyle bir anahtar, İngiliz anahtarıyla biz hallederiz bunu. Geldik oda kısmına. Yatak başlığı böyle. Karşıya televizyonu koyduk. İki tane yine penceremiz var. Bunlar açılabilir. Üst kattaki pencereler açılır olursa silme konusunda çok daha faydalı olacaktır. Burada da böyle bir balkonumuz var. Bu balkona çıkmayalım. Diğer balkona çıkarız zaten. Güzel bir temizlikten sonra bu evde hiçbir problem, sıkıntı kalmadan oturabileceksiniz. Süpürgelikler yukarıda gördüğünüz gibi ahşap tercih edilmiş. Çünkü laminanta yakışıyor. Gelelim diğer odamıza. Burası bence çocuk odası olarak değerlendirilebilecek. Hem ana yatak odasına daha yakın hem de biraz daha böyle balkon olmadığı için çocuklar için ideal bir oda. Genelde çocuklara küçük yaşlarda balkonlu odaları vermiyorlar. Balkondan düşmesin ya da farklı bir şey olmasın diye. Yatak başlığı böyle. Dolabın yeri bence burası. Güzel bir dolap sığdırılabilir. Karşıya televizyon koyduğumuzda yeterli bir oda metrekaresine ulaşmış olacağız. Tavan yüksekliği gerçekten güzel. Neyi gösterdim? Deniz manzarası. Buradan mı bakacağız denize şimdi? Böyle bakarsak olmaz. Denizi görürüz. Zaten Akbük'ün her yerinden denizi görürüz ama denize yakın. Ben senin ne demek istediğini anladım. Ama oradan kafayı uzatarak bir tane karikatür var. Emlakçı bir müşteriyi götürüyor eve. Abi denizi de görüyor diyor. Nasıl görüyor diyor. Merdiven koyuyor altına. Balkondan sarkarak denizi gösteriyor. Biz öyle bir emlakçı değiliz. Bu yüzden öyle yapmayacağız. Şimdi girişte ana yatak odasında güzel bir koridor oluşturulmuş. Direkt hemen odaya dalıp da lavaboyla odanın yatağın yüzle bakması engellenmiş. Güzel olmuş aslında. Gelelim buraya. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Aslında çok geniş bir banyo lavabo. Diğer ebeveyn banyosuyla ana yatak odasının ya da ana banyo lavabo aynı boyutlarda neredeyse. Bakın burada çok daha geniş bir alana sahipsiniz ki hatta 120 santimlik bir alana sahipsiniz. Çok güzel bir kullanımı var buranın. Gayet de güzel olmuş. Şimdi bunların yaklaş bir şey göstereceğim. Bunların ankastre olanları da var arkadaşlar. Duvarın içerisinden gelenleri de var. Ben ondan alacaktım. Neden almadım? Kedi ulaşamadığı ciğere mındar dermiş ya. Çok pahalıydı. Başta bunu söyleyeyim. En büyük etkeni bu. İkinci etkeni de benim neden Duvarın içinden almadım. Tabii başka ürünlerin de var. Mesela ECA'nın da var bu ürünü duvarın içerisinde. Eğer bir sıkıntı olduğunda duvarı kırıp müdahale etmeniz gerekiyor. O da zorlayabiliyor. Tabii burada da ya Türkiye'nin genelinde tuzlu su var. Bu yüzden dış taraftan yaptırırsanız değiştirmesi daha kolay olur. Bir müdahale gerektiğinde dışarıdan çok daha çabuk müdahale edebilirsiniz. Mantıklı buldum. Ben de dışarıdan yaptıracağım. Ben de EC'ye taktıracağım. Yoksa Grohe'ye param yetmez. Böyle bir Grohe yok yani. 850 euro nedir? Gelelim ana yatak odasına. Şimdi yatak başlığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz burada. Buraya, buraya ya da karşıya koyabilirsiniz. Ama bana göre en iyi yer burası. İki tane camın tam ortası çok daha ideal olur. Karşıya televizyon şöyle girişten soldan itibaren de dolabı yerleştiririz buraya. Güzel olur. Tavan yüksekliği gerçekten güzel. Odalar da güzel. Kullanışlı kare odalar olması çok daha büyük bir avantaj dedik. Şöyle bir gösterelim. Bakın şurası arkadaşlar Akbük'ün girişi. Akbük'e gitmek istiyorsanız bu yoldan geçmek zorundasınız. Ve Akbük'e girerken bu evleri de görmek zorundasınız. Yer güzel. Toplamda iki tane satılık dedik. Fiyatımız neydi? 9 milyon TL. Gayet ideal bir rakam. Sağ olsunlar güzel de ev yapmışlar. Biz de davet ettiler. Biz de çekimini yaptık. Otomatik panjurumuz da var. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Çatı kiremit yapılmış. Bu bizim için artı bir puan. Malzeme kalitesi gerçekten güzel. Bu da artı bir puan. Denize yakın olması da daha başka bir artı puan. Şimdi herkes genelde Didim dediğimizde Altınkum'a odaklanarak geliyor insanlar. Altınkum'a yakın ev bulayım diye. Ama Didim'de oturanların tamamı arkadaşlar, özellikle yaz kış oturanların tamamı Altınkum'dan kaçmaya çalışıyor. Bu yüzden Akbük'e geliyorum ben. Neden? Çünkü daha sessiz, daha sakin. Yazın ofisimin önünde de evimin önünde de araç park edecek yer bulamıyorum ben. Bu yüzden arkadaşlar bu taraflar biraz daha sakin, sessiz, yaşanabilir geldiği için bu taraflara kaçıyoruz. Tabii ki araç park yeriniz olacak. Aracınız olduktan sonra her yer size 5 dakika Didim'de. Her yerin uzaklığı birbirine 5 dakika sürüyor. Maksimum trafik olsa o da yazın oluyor sadece 2 ay. 10 dakika sürsün. Çok da büyük bir problem değil. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Farklı bir sorunuz varsa tabii ki yazabilirsiniz.